Evet sevgili dostlarım, hepinize merhabalar. Umarım iyisinizdir. Bizler de gayet iyi izleyerek çok önemli bir konuya el alıyoruz dostlarım. Biliyorsunuz hepimizin derdi borsada para kazanmak ya da geçimin zorlaştığı zamanlarda paramızı öyle bir şey yatıralım ki dostlar, böyle büyük kazançlar peşinde olmayalım. En azından bu enflasyon denen canavara karşı paramı koruyayım, kollayayım ki param pul olup erimesin diye düşünüyoruz. Ama dostlar maalesef şunu kaçırıyoruz. Borsanın 10 katı gittiği zamanlarda bile borsadan yakınan dostlarımız var. Orta vadeye bakarsam dostlar, yani orta vade bir yıllık vadede hani tam rakamları şaşırabilirim. Borsamız 3000'den 10.000'lere geldi. Yani endeksin ciddi bir hareketi oldu. Tabi bu 3000'den 10.000'e gelen endekste 3 katı bir marj. Onun dışında yan hisselerde, yan tahtalarda ya da bazı sektörlerde hisse özellerinde 5-6 kat giden hisse oldu. Ama o harekette bile piyasada olup da bu borsanın Allah belasını versin ben bir türlü kazanamıyorum diyen dostlarımız var. O yüzden dostlar şunu hiçbir zaman unutmayın. Borsa bir gün 100 katı da gitse kaybedecek maalesef dostlarımız var. Burada biz şunu öğreneceğiz. Finansal piyasalarda, özellikle finansal piyasaların içinden amiral gemi dediğimiz Borsa İstanbul'da önceliğimiz dostlar, özellikle bu bütün borsalar için diyebilirim, para kazanmak değil. Önce kasayı yani paramızı korumaktır. O yüzden lütfen bunu unutmayın dostlarım. Çünkü borsaya girdiğinizde direkt para kazanma hırsıyla girdiğimiz zaman da çok saçma sapan parantez içinde hisselerde, hareketlerde, manipülasyonlarda kendimizi bulabiliyoruz. 10 yıldır, 11 yıldır borsada işlem yapıyorum ve profesyonel olarak yapıyorum. Yani profesyonel derken dostlarım neye yatırım yaptığımı biliyorum. Belli bir stratejim var. O yüzden ben 10-11 yıllık süreçte hani herkesin bir batma hikayesi vardır ya. Ben biraz garanticiyim. Hiçbir zaman batma hikayem olmadı. Bırakın batma hikayesi, bir zararına hisse bile satmadım. Ya belki enflasyonu için içine kattığımız zamanlarda belki başa baş çıktım ama dostlarım hiçbir zaman hani borsaya ben 50 bin 100 bin yatırdım param 80 bin oldu ya da ben borsaya 2 milyon yatırdım param 1,5 milyona düştü durumunu yaşamadım. Benim sadece stratejilerim var. Bunları beraber konuşacağız. Yani önce finansal piyasalarda para kazanmaktan ziyade paramızı korumak, kasamızı nasıl koruyacağız? Her dönemde birkaç hisse popüler oluyor. Kötü tarafta, yani şöyle diyeyim. Herkes para kazanırken birileri çıkıyor. Vay bu hisse 80'den işte 70'lere kadar düştü. Mesela bir örnek vereyim dostlarım. Mesela Beşiktaş hissesi. Borsa görece olarak attığı bir zamanda maalesef 90'lardan 18'lere düştü. Bakın 90 bin yatırsanız bir ay içinde paranız 18 bin olacak. Ya da 900 bin yatırsanız bir ayda paranız bir ayda 900 binden 180 bine düşebilecek. İşte dostlar bir hisseye, bir sektöre girdiğiniz zaman piyasa analiz bilginiz yoksa böyle durumlara düşebilirsiniz. Borsa kumar mıdır diye soranlar genelde maalesef böyle hareketlere denk gelen dostlarımız. Oysa ki Borsa İstanbul bir kumar yeri mi? Hayır, kesinlikle değil. Borsa İstanbul şirketlere yatırım yapacağımız bir kurum, bir organizasyon, bir otorite. O yüzden dostlar öncelikle bunu öğreneceğiz.
Burada mesela son zamanlarda popüler olduğu için elbet yatırım tavsiyesi değil. Benim de hani böyle hisseyle alakalı hiçbir bilgim yok. Beşiktaş hissesini alan biri nasıl zarar etmeden çıkacaktı? Ya da Beşiktaş hissesini alan biri hangi stratejiyle buna yaklaşmalıydı ki zarar etmesin? Bununla alakalı bir ton strateji var. İşte bunları konuşacağız dostlarım. Borsada nasıl zarar etmem? Çok basit stratejilerle bunu yapacağız. Şimdi dostlar, borsada bir strateji seçmek zorundayız. Mesela temel analiz dediğimiz bir strateji var. Temel analiz, yani hissenin temeline bakıyor. Karlılığına, sektörüne, FAVÖK'üne ya da ihracat oranlarına, gelir tabloları, bilanço dediğimiz finansal tablolar var ya dostlarım. Hani böyle kamu aydınlatma platformu KAP'a 3 ayda bir atıyorlar ya da yıl sonlarında atıyorlar. Hisse bir yılda bu kadar çalıştı, bu kadar iş yaptı, bu işlerden bu kadarını masrafına çıktı, şu kadar net karı kaldı. Ya da ürettiği malın %50'sini ihracat, yani yurt dışına sattı dolar olarak. İşte bunlar hep temel analiz konusu. İşin biraz muhasebe tarafında, işin finansal rapor tarafında. Bu attık cebimize duruyor dostlar. Bir de teknik analiz dediğimiz bir olay var. Bakın, teknik analiz de güzel bir stratejidir. Hissenin grafiklerine bakarak bir strateji oluşturma oyunudur. Çünkü teknik analiz yanlış anlaşılıyor. Piyasada çok iyi temel analiz yapan hocalarımız var. Ben de onlardan temel analiz anlamında çok şey öğrendim. Açıyorum, hocamız şey diyor, teknik analiz yalan diyor. Ya da yalan demiyor da teknik analizde para kazanmak diye bir şey yoktur falan diyor. Bence o hocalarımız da yanılıyor. Çünkü ben iki stratejiyle de kendimce para kazandım. O yüzden teknik analiz konusuna ben falcılık demiyorum. Teknik analiz şu demek değil. Fiyat 50-60 olmuş 80, bu fiyat 200'e gidecek. Bu teknik analiz değil. Teknik analiz nedir? Bu hissenin şu an fiyatı 50. Bu fiyat 60'a giderse, ben bunu 50'den aldım. Bu fiyat 60'a giderse 60'a bir çizgi koyacağım. O 60 altına düşerse satacağım. Bu hisse 70'e giderse bu hisseyi tutmaya devam edeceğim. Ve bu hisse 70 altına düşerse satacağım. Ya da bu hisse 80'e gitti. Ben bu hisseyi tutmaya devam edeceğim. Ama artık benim o stop çizgisini 80'e koyacağım. İşte bu basit bir teknik analiz trend sürme stratejisidir. Hiçbir grafik kullanmadım, hiçbir hareketli ortalama kullanmadım, hiçbir indikatör kullanmadım. Çünkü bizi dinleyen dostlarımıza basit bir bilgi olsun diye. Çünkü herkes teknik analiz, indikatörleri, hareketli ortalamaları bilmez. O yüzden böyle bir sistem oluşturdum. Bu da dostlar bir teknik analizdir işte bu. Stratejidir. Ben bu teknik analizde hissenin fiyatını tahmin etmeye çalışmadım. Ha böyle böyle 100'e geldim. Dedim ki ben 100 oldu bu hisse, 100'ün altına bir çizgi atacağım. 100'ün altına düşerse satacağım. Hisse 95 oldu. Ben bu hisseyi satacağım. Niye sürekli bu stopları arttırarak gittim? İz süren stop. Yani ola ki hisse düşüş, bu ömür boyu yükselmeyecek. Hisse düşerse ben aldığım karı geri piyasaya vermeyeyim. O yüzden diyelim ki 50'den aldık. Bakın dostlar, hiç strese girmedim. Tabii basit bir strateji. 95'te sattım. Bu kademe olarak her fiyat arttığında ben de bu stop noktamı, yani satacağım yeri kaldırdım. Burada bir teknik analiz yöntemi. Hani illa grafiğe çizmiyorum diye değil. Ha bu bir Hiçbir indikatörden, hiçbir hareketli ortalamadan faydalanmadım. Ama bu da bir gerçek strateji. Şimdi siz şu stratejiye teknik analiz yalandır diyemezsiniz. Çünkü bu yalan ya da doğru olacak bir iddiası yok. Sadece bir sistem. İşte bu da teknik analiz dostlar. Tabi burada farklı teknik analiz araçları var. Bunları da işin içine katıyoruz. Özellikle Türkiye'nin en iddialı teknik analiz serisinde bizim katıl tarafında çekiyoruz. Ha niye katıl tarafında çekiyoruz? Normalde biz bunu herkesin izleyeceği bir mecraya koyduk ama maalesef dostlar teknik analiz işi içine analiz girince kimse dinlemek istemiyor. Video kirli oluyor. Biz de dedik ki bari biz emek veriyoruz. Bunu bir tarafa atalım. İzleyiciler çok uygun cüzi fiyatla gelsin dostlar öğrensin diye. Hatta şu an 50-60 video var. 100 videoya kadar da gidecek. Neyse işte dostlar bu teknik analizdi. Şimdi dostlar bir de manipülasyon var. Bu manipülasyonlar bizim borsada paramızı eriten bu manipülasyonlar. İşte siz temel analiz bilmezseniz, teknik analiz bilmezseniz, özellikle temel analizciler şey der. Teknik analiz saçmadır. Teknik analizciler der ki temel analiz saçmadır. Oysa ki ikisi de birbirinin kopyasıdır. Hatta teknik analiz temel analizi önceden bize kopya verebilir doğru stratejilerle. Mesela ben şu an aktif olarak çalışmıyorum, kendimden örnek vereyim. Ben borsadan bir şekilde para kazanmam lazım. Belki aktif olarak pozisyonlarım var, uzun vade, orta vade pozisyonlarım, fonlarım var. Ama ben dostlar çalışmadığımdan dolayı ben borsadan bir şekilde para kazanmam lazım. Atıyorum benim iki tane çocuğum var, evim var, aylık 100 bin lira masraf var. Ben bu 100 bin lirayı kazanmam lazım. Ben temel analize inanmayayım, teknik analize de saçma diyeyim. Dostlar ben neye göre alım satım yapacağım? Falcılık mı yapacağım? Ya da ne bileyim burçlara mı bakacağım? Yani memlekette belki alışkanlık, herkes burç yorumu. Neyse oğlum ben burç yorumuna <laughs> nereden girdim bunu? <laughs> Yani dostlar ne yapayım yani? Bir hisse alacaksam yani gerçek verilerle almam lazım. O yüzden dostlar aman diyeyim, teknik analiz öğrenmemeye bahane aramayın ya da temel analiz öğrenmemeye bahane aramayın. Ben bu stratejilere inanmıyorum, bunlarla para kazanılmaz diyenler biraz işin zahmetinden kaçan. Niye abi eniştemden, amcamdan, dayımdan hisse duyup almak yerine niye kendi stratejimi oluşturmayayım? O yüzden dostlar bunu bir kere atalım. Şimdi manipülasyon dediğimiz iş var. Temel analiz ya da teknik analiz, ikisinden birini bilen kişiler kesinlikle ve kesinlikle manipülasyona gelip para kaybetmezler. Manipülasyon ne dostlar? Hani şu şey var ya, suni fiyat oluşumu diyoruz manipülasyona. Bu manipülasyon bu arada SPK tarafında yani suç. Şimdi spekülasyon farklı. Aslında spekülasyon kötü bir şey değil. Spekülasyon şu demek. Mesela zamanında Tüpraş oldu ya dostlar. Ne oldu? Dediler ki yetkili kurumlar, Cumhurbaşkanı bir müjdemiz olacak dedi. Tüpraş artmaya başladı. Ha, herkes dedi ki ya müjde dedi. Tüpraş birden durduk yere arttı. Demek ki içeriden ya da bir haberler var. Muhtemelen dediler biz petrol bulduk. Herkes gitti Tüpraş aldı. Doğru, spekülasyon yani haberle beraber bir yatırım yaptın. Aslında spekülasyon kötü bir şey değil. Cumhurbaşkanı açıkladı, bir petrol çıkmış. Ha, Tüpraş o güne kadar Tahmin ediyorum %20, %25 arttı bir hafta içinde. Cumhurbaşkanı o an o açıklamayı yaptı. Tüpraş düşmeye başladı. Çünkü niye? Artık o haber satın alınmıştı. Borsa da böyledir. O haber açıklanana kadar borsa çıkar. O güzel haber açıklandı mı kısa vadede hissede düşüş olur. Mesela o zaman spekülasyonla, yani haber akışıyla, duyumla, bir haberle yatırım yapmak. Spekülasyon aslında kötü bir şey değil. Ama riskleri vardır. Yani atıyorum Beşiktaş hissesi. Ne bileyim Beşiktaş Cristiano Ronaldo'yu alacakmış diye bir duyum aldınız ve Beşiktaş'a yatırım yaptınız. Çünkü neden? Cristiano Ronaldo gelecek, işte ne bileyim dünya basında ya da ciddi formalar satacak, o bu gelir olacak, stada herkes maçı izlemeye gelecek, gelirin artacak. Bu da bir spekülasyondur. Tabii şu anlar bunlar benim uydurmasyonlarım. Ama manipülasyon farklıdır. Manipülasyon dostlar suni fiyat artıştır. Yani suni fiyat artışı ne? Fiyat 5 liradır. 3-5 kişi bu hisseyi pazarlar. Zaten nasıl manipülasyon olduğunu olayların gidişatına göre detaylı detaylı anlatmıştık. 5 liradan hissenin hiçbir alakası yok. Hiçbir büyüme hikayesi yok. Hiçbir albenisi yok. Hiçbir ihracat rakamı yok. Hiçbir net kar beklentisi yok. Ama hisse 5 liradan 50 liraya çıkıyor. Bu işte manipülasyon, yani fiyatları birileri 5 liradan topladığı hisseyi 50 liradan size kakalamaya çalışıyor. Ha, genelde 5 liradan çıkan hisseyi de 50 lira çıktığı zaman hemen 50 liradan kakalamazlar. Çünkü burada manipülasyon yapan kişiler 50'den de satmaz dostlar. 50'den de hemen tepeden alıcı gelmez. 5 liradan 50 liraya çıkar. Bu hisse 30 liraya düşer. Bakın 5 liradan 50 liraya giden bir hisseyi kimse almaz. Çünkü herkes şeydir. Hisse 10 katı gitmiş. Atıyorum 2 ayda 10 katı gitmiş. Çok riskli. Ama dostlar bura önemlidir. O 50'ye çıkan hisse 50'den 30'a düştüğü zaman artık herkes 5'ten 50'ye çıktığını unutur. Herkes şunu konuşur artık. 5'ten 50'ye çıkan hisse değil de 50'den 30'a düşen hisse der. Ha, ucuzlayan bir hisse der. Oysa ki geçmişine baksan daha 2 ay önce 5 liraymış. 5 liradan 50 liraya çıkmış. 50 liradan 30 liraya inmiş. Ucuzladı diyor. Ama burayı unutuyor. İşte insanın algısı, insanın algılama isteği böyledir. Para kazanma isteği böyledir. Sen direkt bu 5 liralık geçmişini unutursun. 50 liradan 30 liraya düşünce o bu hisse ucuzladı diye herkese bir kakalarlar. 50'den kimse almaz pahalı diye ama 30'a düşünce herkes 50'den 30'a düştü dedim bir toparlar. Zaten burada o manipülasyonu yapan, yani suni fiyat oluşturan kişi zaten 5 liradan aldığı hisseyi 30 liradan verir. 2 ayda zaten 6 katı yapmış. Bu hisse geri 5 liraya düşer. O işte küçük yatırımcı zarar eder. Bunun manipülasyondur ve manipülasyon suçtur dostlarım. Bunu denetleyen organlarımız da zaten bununla alakalı ciddi cezalar da veriyor, duyuyorsunuz. O yüzden dostlar şimdi biz manipülasyonlardan korunmamız lazım. Manipülasyonlardan korunmak istiyorsanız ona saçma buna saçma demeyin. Bu videoyu da bunu algılayan herkes manipülasyona gelmeyecek. Evet, bu iddialı bir şey değil aslında. Bu videoyu özümseyerek, anlayarak dinleyen kimse dostlar manipülasyona gelip parası pul olmayacak. Çünkü manipülasyondan kaçmak çok kolay bir şey. Mesela tabi bu arada Beşiktaş hissesiyle alakalı hiçbir haberim yok dostlar. Hani ben internetten baktım, bu ara bazı dostlarımızın canı yanmış. Biz uyaralım ki nerede hata yaptıklar, nerede? Mesela dedim ki dostlar, Beşiktaş hissesini almaya karar verdiniz. Şimdi Beşiktaş hissesini neye göre almanız lazım? Manipülasyon zaten bir suç. Ben Bir hisse alıyorsam temel analiz, teknik analiz ya da spekülasyon, yani bir haber akışı varsa o habere göre. Beşiktaş'la alakalı bir spekülasyon var mıydı bilmiyorum. Ne olabilir? Atıyorum dünyanın en iyi teknik direktörüyle Beşiktaş bir kulis yapar. Beşiktaş'a geleceği haberi çıkar. O yüzden siz dersiniz böyle bir haber var. Bu haberin gazıyla bu hisse %10, %20 gidebilir. Bakın spekülasyon da risklidir. Çünkü neden? Bir haber geldi, o haber Beşiktaş'a yarayabilir. Bununla alabilirsiniz. Ben bunu tercih etmiyorum ama Tüpraş'ta ben de yaptım. Tüpraş'ta böyle bir şey vardı. Ufak da marj olsa, çünkü trend neredeyse oraya gitmek lazım. Spekülasyon çok risklidir. Manipülasyon zaten bizim düşmanımız ve bizim paramızı eriten olaydır. O yüzden buna bir yıl. Şimdi temel analizde nasıl alacak? Telefondan Beşiktaş'ın açtım dostlar. Mesela ilk dikkatimi çeken FK'da PDD sıfırmış Beşiktaş'ın. Yani tamam, biz hep şey diyoruz. Fiyat kazanç ve piyasa değeri, defter değeri düşük olsun diyoruz ama dostlar düşükten kastığımız sıfır değil aman. Çünkü sıfır <laughs> işin farklı bir boyutu. Bunu da uyaralım. Bizim isteğimiz fiyat kazanç PDD'de sıfıra yakın olsun ama sıfırda olmasın dostlar. Sıfır ne demek? Şirket zarar ederse fiyat bölü kazançtı ya bu fiyat. Fiyatı var tabii, fiyatı var hissenin ama kazancı yok. Kazancı ne? Yani net karı yok. Yıllık net karı. O yüzden FK sıfır. Ha, sebeplerini de araştırmak. Neden sıfır? Yatırım mı yaptı sıfır? Ya da bu dönemle mahsusluk bir sıfır mı? Ya da ne bileyim kambiyo borcu, yani fazla döviz borcu vardır. Döviz artınca kambiyo zararı yazmıştır. Bunları da araştırmak lazım. Yani tek FK sıfır deyip geçmemek lazım. PDDD sıfır. Bunu her zaman görmüyoruz dostlar. PDDD sıfır ne demek? Piyasa değeri bölü defter değeri. Yani bu piyasa değeri, yani şirketin şu an borsada alıp satılan piyasa değeri. Defter değeri de dostlar öz kaynağına eşitti. Yani şu DD öz kaynak demekti. Yani şirketin öz kaynağı sıfırsa bu da sıfır olur. Ha, yani öz kaynak sıfır olmak ne dostlar? Yani şirket düzenli zarar ediyor. Öz kaynak buydu. Yani öz kaynağı ben hep şunu diyorum. Şirketin birikmiş karları ve zararları. Öz kaynağı sıfır, eksi olması ne demek? Şirket sürekli zarar eder, zarar ederse öz kaynağı sıfır olur. Öz kaynağı eksiye düşer. Öz kaynağın eksiye düşmesi demek şirketin uzun süredir zarar ediyor anlamına gelir. Tabii bu Beşiktaş'la alakalı bilgim yok ama ben dilim döndüğünce yatırım tavsiyesi elbette hisseyle alakalı hiçbir bilgim yok. Aman dostlar. Burada ciddi profesyonel destek alın yatırım kuruluşlarında. Mesela spor hisselerini, bunu açık söyleyeyim. Temel analizciler, yani bilanço bazlı bakanlar, temel analizciler ki yorum yapabilirler bu videoya da, hiçbir zaman spor hissesi almaz. Çünkü spor hisselerinde bir bilanço beklentisi, net kârı büyüyecek derdi yoktur. Biraz daha spekülasyon. Çünkü büyük kulüplerdir bunlar. Hani gönül bağı olanlar ya da vurkaç yapmak isteyenler olur. Ha işte teknik analizle alınabilirdi. Mesela ben temel analizde bir spor hissesini almam. Kesinlikle almam. Çünkü İzleyeceğim bir veri yok bana göre. Ama teknik analizde alabilirim. Teknik analizde de aldığım zaman dostlar kısaca anlatmam gerekirse şöyle yapılmalıydı. Mesela 50 günlük hareketli ortalamayı açtım. Tabii çok basit, şu an bilmeyen dostlarımız da var. 50 günlük hareketli ortalama benim iz süren stopum. İz süren stop ne Uğur? Yani benim nerede al nerede sat diyeceğimi bana gösterecek, bana pusula. Çünkü borsa piyasaları dostlar bir deniz. Eğer pusulanız yoksa nereye gideceğiniz belli olmaz. İşte bu mavi çizgi bizim pusulamız. O yüzden pusulamızı açtım. Bakın bu mavi çizginin üstüne çıktığı zaman aldım. Mavinin üstüne çıktığı zaman aldıysam mavinin altına düştüğü zaman da satacağım. Bana Beşiktaş hissesini bu altılardan aldırdı. Burada mavinin altına düştü. İşte burada sattım, hiç stressiz. Nerede sattırdım? 49'larda, hatta 48. Bu mavi çizgi çok basit bir strateji olmasına rağmen 6 liradan aldırdı, 48 liradan sattırdı. Sonra dostlar 48'den sonra tekrar şurada maviyi yukarı kesti. Bakın maviyi burada yukarı kesti geri fiyat. Bana 46'lardan aldırdı. Bana gene 66'lardan bakın buradan sattırdı. Dostlar yani hiçbir zarar etmedim. İşte bu mavi benim pusulam. Bu hareket, bu yüzlerce, bununla alakalı özellikle teknik analiz serimiz var. Yüzlerce, onlarca strateji paylaşıyoruz. Bu çok basit bir strateji. En son şu mavinin altına düştüğünde mesela 70'ten bana sattırmış. Bakın çünkü fiyat bakın şurada 70'in altına düştü. Ben eğer bir stratejim olsaydı teknik analizde bu hisse 70'ten satacaktım ve bu hisse 18'e düştüğünde benim param erimeyecekti. Ha şu an ne olur ne olmaz bir fiyat bilgimiz yok. Şu an biz anlık durumu konuşuyoruz. İşte dostlar bu teknik analiz yalan olacak bir şey değil ya da bu falcılık da değil. Bu bir strateji. Mavinin üstüne çıkarsa alacağım, mavinin altına inerse satacağım. Yani ben zamanda hepsini deneyerek kazandım. Ben burada bir falcılık mı yaptım? Ama ne oldu? Belli bir stratejim oluşturarak bunları yaptım. O yüzden dostlar manipülasyona gelmek istemiyorsanız ya temel analiz ya teknik analizi öğreneceksiniz dostlar. Yoksa sürekli borsa kumar dersiniz. Oysa ki dostlar borsa kumar değil. Borsa bir yatırım yapı. Ha burada ya yetkili kuruluşlara da kızsanız nafile. Şu örneği vermek istiyorum. Yetkili kuruluşlar bir pazar düşünün. Çürük elma da olur pazarda, sağlam elma da olur. Şimdi çürük elma satmak ayıp değil. Çürük elmanın çürük olduğunu söyleyip ucuz fiyattan verirseniz size kimse karışmaz. Çünkü elma çürük diye ucuza satıyorsunuz. Ama siz burada gidip ucuz diye çürük elmayı almayın. İşte dostlar yetkili kurumlar da böyledir. Çürük elmayı da önünüze koyar, sağlam elmayı. Çürük olduğunu üstüne basa basa çürük diye söyler size. Siz de ısrarla gidip çürük elmayı almayın. Bunda açık ve net söyleyeyim. Yetkili kurumlar da suçu yok. Hani hep yetkili kurumlara atıp tutuyoruz da burada dostlar borsayı kumar yapan bizim kendi anlayışımız. O yüzden ya şunu öğreneceğiz ya şunu. Ha vaktiniz varsa ikinizi de öğrenin. Finansal okur yazar olacağız ki borsanın bir kumar yeri değil bir yatırım yeri ya da belli stratejilerde sürdürülebilir kazançlar sağladığını görelim. Ben şuna karşıyım. Sürekli yetkili kurumları suçlamak, sürekli manipülatörleri suçlamak. Hayır dostlar. Ben bugüne kadar hiç Manipülatörleri suçlamadım. Ha, yaptıkları ayıptı. Ama hiçbir zaman yetkili kurumları da suçlamadım. Çünkü piyasa şeffaf. Ben aldığım zaman alıyorum, bilançosuna bakıyorum ya da teknik analizine bakıyorum. Bir strateji oluşturuyorum, kazanıyorum. O yüzden dostlarım önce kendimizi eleştireceğiz. Önce finansal okuryazar olacağız. Siz iyi bir finansal okuryazar olursanız dostlar size kimse zarar ettiremez diyerek bu videoyu burada bitiriyorum. Bu arada dostlar video uzadı, kusura bakmayın. YouTuber racon neydi? Yorumlara yaz. Eğer videoyu beğendiyseniz hem de bize destek olmak istiyorsanız lütfen yorumlarda yazın. Hem karşılıklı iletişimde olalım. Ha dostlar, YouTube dışından bizi Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Instagram'da anlık paylaşımlar yapıyoruz. Bugün ne çekelim, bu hafta ne çekelim diye soru sorabiliyorsunuz. Sorularınıza vakit olunca cevap verebiliyoruz. Instagram'da da kısa zamanda büyüdük dostlarım. O mecrada da bayağı bir dostumuz oldu. O yüzden lütfen siz de Instagram'a gelin. YouTuber Racon'u yorumları unutmayın dostlar. Seviyorum sizleri. Kendinize iyi bakın. Çok uzun oldu. Affedin beni. Görüşürüz.